Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1018 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1018 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1671 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1690 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3333 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3381 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6665 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6740 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6815 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6918 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6840 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6916 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 675 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 750 TL'den, 22 ayar bilezik ise 964 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1747 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.